Kripto Market kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Yeni bir gündem değerlendirmesinde birlikteyiz. Bu videoda daha çok altcoin'lere değinmek istiyorum. Elbette Bitcoin'e kısaca değineceğim. YouTube'da hala abone olmadıysanız Kripto Market kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Elbette yayınları beğeniyorsanız beğeni tuşuna da basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aynı zamanda yorumlarınızla birlikte videoları da şekillendirdiğimi söylemek istiyorum. Tekrar ediyorum. Şimdi Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'de net bir kanalımız mevcut. Bu kanalın içinden ben altı gün içinde çıkılacağını düşünüyorum. Genel olarak durumuna bakmak istersem bizim Bitcoin'de zincirleri kırmamız için otuz altı bin iki yüz dolar seviyesini yaklaşık olarak geçmemiz gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. Biraz inceleyelim şöyle. Ee, evet, volume'ü kapatalım. Evet, şu anda da bir lokal dirençteyiz. otuz üç bin, otuz üç bin beş yüzlerin ilk anlamda direnç olduğunu söyleyebilirim. Yine de çok dar bir alanda olduğumuz için yirmi sekiz bin dolar, hatta yirmi dokuz bin doların önemli bir destek seviyesi olduğunu düşünüyorum. İkincil olarak da otuz yedi bin doların üstüne çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Daha pozitif bir Bitcoin için. Ama genel olarak biz bu ayı şöyle bir aylık mumu da açayım arkadaşlar. Burada her mum bir ayı temsil ediyor. Burada biz şimdi candlestick patterns'ı da açalım. Burada bizim en azından bir otuz dört bin, otuz beş binin üstünde bir aylık kapanış yapmamız lazım ki bunun adı shooting star olmasın. Bu yani, e, fitilin oldukça fazla olduğu, mumun gövdesinin oldukça az olduğu yukarı doğru bir fitilli kapanış yapmayalım. Bu çok kötü bir kapanış anlamına gelir. Gördüğünüz gibi burada shooting star değil fakat fitiller her zaman yukarı doğru ise sadece mumlara bakarak konuşmayacağız tabii ki ama, e, problemli gibi gözükmekte. Yine de, e, bu bölgede gördüğünüz gibi fitiller olsa da boğa süreçlerinde bu tarz hareketler tek başına bakılmaması gerekiyor. Bu yüzden söyledim. E, yine de ben otuz beş bin, otuz altı binin üstünde bir aylık kapanış görmek isterim. O yüzden altı günlük süreç Bitcoin için önemli olacaktır. Zaten ayın başında güncelleyeceğiz. Bitcoin'i bir kenara bırakalım. Haftalık bakmak istersem oldukça normal bir geri çekilme hareketi gibi gözüküyor şu anda. Oldukça normal. E, çok normal. Bunu konuşmuştuk. Ethereum'a gelelim. Şimdi, e, bugün paylaştığım Tweetimizin altına Burak Bey demiş ki A T H beklentiniz neresi öğrenebilir miyim demiş. Genelde bu tarz e, spekülatif sorulara cevap vermek istemem ama Ethereum'la ilgili şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Zaten birkaç nasıl söyleyeyim videodur bunu inceliyorum. Ethereum'la ilgili dolar paritesi, Bitcoin paritesi ve Bitcoin, e, Ethereum dominasyonu üzerinden şunu söyleyebilirim. Hedefler var. Bu hedeflere ulaşması durumunda mesela Ether Bitcoin paritesinde biz sıfır nokta sıfır elli beşlere gidersek ben iki bin dolarlara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Ether'in ilk anlamda bunu söyleyebilirim. İlk hedef olarak bunu söyleyebilirim. Yalnız şu anda eski zirveye geçiyor diye hani nabza göre şerbet vermek gibi olmasın. Uzun bir süredir zaten böyleydi. Yani Ether'de e, hedefim uzun bir süredir benim yükseklerde. Zaten eski seviyesini geçerse ki birkaç gündür zorluyor. Ama benim için önemli olan aylık kapanışta özellikle şu bölge, yani bin yüzün üstündeki aylık kapanış olacaktır Ethereum'da. altı gün kala Bitcoin'in e, tersine bir şekilde Ethereum daha sert bir e, yükselişle aylık kapatmış gibi gözükecektir ve bu da oldukça pozitif olacaktır. Candles, evet, yani genel olarak zaten bir W, çift tap, e, çift tip gibi güzel durumlarımız vardı. E, hala güzel, yani Ethereum'un sağlam durduğunu söyleyebilirim. E, Boğanın daha uzun bir süre yayılacağını düşünürsek, mesela iki bin yirmi birin en azından dördüncü çeyreğine kadar devam ederse ben Ethereum'da daha da iki bin doların çok da üstünde seviyelere gidebileceğimizi düşünüyorum. Ama her zaman şunu söylemek isterim. E, kademe kademe incelememiz lazım. Örneğin ben mesela Ethereum'dan on bin dolar bekliyor olabilirim. Ama buradan Ethereum alır mıyım? Almam. E, benim yatırım stratejim daha farklı arkadaşlar. Ama saçma demek değildir. Kaldı ki Ethereum'u çok daha düşük yerlerden inceliyorduk. Şimdi e, genel olarak bin üç yüzlerin üstündeki haftalık kapanışlarına devam etmesi lazım. Bence zaten Ethereum için oldukça pozitif bir durum var. Teknik olarak da uzun bir süredir bunu söylüyorum. Ama bugün tweet attığım üzere en az on bin adet Ethereum'a sahip adres sayısında artış sürüyor değerli arkadaşlar. Son bir yılın en yüksek seviyesine ulaşıldı. Birileri Ethereum topluyor uzun bir süredir olduğu gibi. Borsalardaki Ethereum bakiyesi de Ether bakiyesi de azalmaya devam etmekte. on dört ayın en düşük seviyesine ulaşıldı. Ben bunu aylar önce Bitcoin için yazdım, birkaç ay önce. O zaman fiyat on dört bin miydi? on yedi bin, on üç bin tarzı bir yerdeydi. Ondan sonra gerçekten daha sertleşti. Ethereum'da teknik olarak da hani Ethereum buradan sert bir şekilde yükselmeye devam edebilir. Bu tarz veri üzeri analizleri de, e, zincir üzeri analizleri de güzel aslında. E, neler olduğu ile ilgili borsalar, cüzdanlar, tutulan Borsaya gönderilen, borsadan çekilen vesaire bu tarz hamleler önemli. Şimdi sizlerin isteklerine gelelim. Sevgili arkadaşlar, bugün bu tweetimizin altına gelen yorumlar en çok Neo Ontoloji, e, I O T'yi bu buraya kendim koydum. Çok kısa yorum yapacağım. Tomo, S X P, Maker, X L M, Tezos olarak inceleyeceğiz. Şimdi isterseniz hemen hemen başlayalım. Neo ile başlamak istiyorum. üç günlükte inceleyeceğim arkadaşlar. Bugün de böyle yapalım. üç günlükte <clears throat> direnç seviyemiz otuz dolara çok yaklaşıp geri çekilmiş yirmi dokuz dolardan. Şu anda hala ben Neo'nun evet biraz zayıf bir görüntüsü var. Aslında yani şuralardan aldıysanız zayıf ya da buralardan aldıysanız zayıf. Hani bir türlü patlamıyor gitmiyor gibi düşünebilirsiniz. Çok da kötü bir görüntüsü yok. Ben özellikle yirmi dört doların önemli olduğunu söyleyebilirim. Yine de yine de yirmi dört doları bir kenara bırakırsam yirmi üç buçukların üstünde kalırsa Neo pozitif olur. Yine de son bir fitil atmak ister mi on yedi dolarlara bilmiyorum. Özellikle e, mainnet haberine bağlı ertelendi vesaire gibi olaylar çıkarsa belki, ama ben daha düşük seviyeden Neo aldıysam tutarım hala arkadaşlar. Çünkü yatırım gözüyle bakıyorum. Trade yapacaksam Neo'da yapmam. Giderim zaten Ethereum'da trade yaparım. Açıkçası aldığım bir Neo var ve bunu da tutuyorum. Bir şekilde hedeflerime gelirse satacağım. Hedeflerim epey yukarılarda arkadaşlar. Hedeflerim e, ne zaman gelirse <laughs> o zaman satabilirim. Benim için işte Bitcoin dominasyonu yarın düşebilir. Hemen satayım, aşağıdan alayım. Hodl portföyünde bu tarz hareketler pek yapmıyorum. Genel olarak Neo'da durum böyle. Şimdi ontolojide ontolojide değerli arkadaşlar şöyle bir bakalım. Evet, ontolojide büyük ihtimalle burada bir sıkışma olduğunu zaten hissettim bakınca. Yavaş yükselmiş bakın, yani çok sıkışık şu anda. Evet, üst bant da burada. Yani net bir seviye söyleyeyim şu anda. Hatta şu bölgeyi aynı zamanda büyük ihtimalle şu an görmekte zorluk çekiyorsunuz ama ben direkt şöyle bir bakacak olursak şu seviyeler iki yüz Satoshi seviyesi ontoloji için önemli bir direnç seviyesi. Bu bölgeyi geçerse Ichimoku'nun en azından içine yerleşmiş olabilecektir. Bir sonraki direnç seviyesi de iki yüz kırk iki yüz elli bölgesi olabilir. Şu anda direnç bölgesinde Bitcoin sert bir hareket yaparsa biraz geri çekilmek isteyebilir. Dipten aldıysam bekleyebilirim biraz daha.
Genel olarak hangi bölgenin altı sıkıntılı? yüz seksenin altı bence sıkıntılı ama günlük kapanış aradığımız için zaten şu anda alsat yapmanın ne kadar zahmetli ve e, sıkıntı verici olduğunu biliyorsunuz. Destek direnç söylüyoruz. Fitil atıyorlar, devam ediyorlar. O yüzden o yüzden herhangi bir altcoin'i güzel yerde alıp destek seviyesini de belki de hiç görmediği all time low seviyesinin biraz aşağısına bırakmakta fayda var. Tekrar o bölge geçerse almak adına. Ontoloji için genel olarak alt partiyi beklediğini söyleyebilirim. Çok güçlü bir yapısı yok ama umut veriyor şu an için. I O T'da I O T'ya biraz değinelim. Kısa bir şekilde haftalık haftalık grafikte I O T'ya bakacağız. İnternette yine bir yavaşlama söz konusu. Şurayı kapatalım. Evet, yani kırk sentin üstünde kalması pozitif arkadaşlar. I O T için net bunu söyleyebilirim. kırk elli yedi arasına yerleşirse Bitcoin'de volatilken bir sonraki adımı daha sert olacaktır. kırk sente dikkat edelim. Geldik Tomo'ya. Tomo'ya biraz üç günlükte bakalım. Tomo'da güzel bir hareket olduğunu söylemek istiyorum. Aynı zamanda burada da sıkışma var. Burada da sıkışma var. Şimdi biraz daha işleri kızıştıralım. Evet. Evet, Tomo'da da bir e, ciddi bir sıkışma var. üç bin dört yüzlerle dört binler arasına sıkıştı. yüzde on beş yirmilik bir alan. Günlükte bakayım bir de. Destek, yani majör desteğin üstünde olması pozitif zaten. O yüzden bir sıkıntı yok. Kısa vadede üç bin yedi yüz ellilerin üstünde kalsa iyi olur. Aksi takdirde Bitcoin mesela altı gün içinde bir hareket yaparsa bir rahatlamak isteyebilir. Bir fitil gelebilir aşağı doğru. Dikkat etmekte fayda var. Ama haftalık kapanışını, özellikle haftalık kapanışın üç bin yüzlerin üstünde yaptığım müddetçe arkadaşlar, e, uzun ve orta vadeci arkadaşlar için negatif olmadığını söyleyebilirim. Zaten Tomo'yu da büyük ihtimalle yatırım için aldınız. Şu an anlatacağım destek direnç seviyelerini fazla sallayacağınızı düşünmüyorum. Genel olarak negatif olmadığını söyleyebilirim. üç bin yüzün üstündeki haftalık kapanışlar pozitiftir. S X P'de şöyle bir durum var. Bir kanal yapımız mevcut. Ee, özellikle ilk hedef üç bin sekiz yüzler olabilir. Haberi var mı önemli. Haberi varsa yakında e, bu bahaneyle bunu bir dört bin altı yüz dört bin yedi yüz yapabilirler. Bu bölge kırılmadan ciddi bir boğa geliyor tarzında S X P'de hareketler olmaz bence. Ee, ama orta vade için oldukça evet. Şimdi üç günlükte bakalım.
Arkadaşlar çoğu altcoin gerçekten sıkışmış durumda. Yani bazı hareketli ortalamaların ve fiyat eyleminde destek dirençlerinin de mesela kanalların dirençlerin arasına sıkışmış durumdalar. Ee, Bitcoin'den örneğin ben sabah bir tweet attım. Yani Bitcoin aylık kapanışını güçlü yapmak adına daha e, yüksek bir seviyeye yükselebilir. Bitcoin dominasyonu zedeleyebilir dedim, zaten oldu, altmış dörde geldi. Devam ederse yani Bitcoin özellikle otuz yedi bin otuz sekiz bin olursa ve bu bölgeyi geçerse biraz yara alabilirler. Bitcoin paritesinde bakıyorum şu anda S X P'ye. E, negatif olmadığını söyleyebilirim ama çok önemli bir seviye olarak iki bin altı yüz bölgesini aşağı kırmasın. Buna dikkat edelim. iki bin altı yüzler bölgesine Satoshi bazlı. Maker'da şöyle bir durum var. Maker'da dolar bazlı bakacağım. Ee, bir çift tepe olabilir. Ama net konuşmak istemiyorum burada Bitcoin paritesinde. E, dolar paritesi dedim, düzeltiyorum. Bitcoin paritesindeyim. Ama çok da net bir yorum yapmak istemiyorum. Şu an evet çift tepe olabilir. Çift tepe olabilir burada ama e, haberi var mı? Dikkat edelim. Haberi varsa bir mesela şu anda geçmesi gereken bir seviye olarak, yani en azından üstünde kalması gereken bir seviye olarak şunu söyleyeyim. kırk iki binler. Şu anki seviye. kırk iki binlerin üstünde kalırsa e, yoluna devam eder. Kaldı ki bu para zaten yükselmiş. Yani büyük ihtimalle bir de market cap'i yüksekti Maker'ın. E, şurada yeni giriş yapmam zaten. Şu bölgede yeni giriş yapmam ama kırk iki bin aşağı kırarsa biraz sallantıya girebilir. Dikkat etmek lazım Maker'a. Evet, kırk bir bin kırk iki bin arkadaşlar. Ondan sonraki ilk hedefi bence otuz beş binler olabilir. Bu bölgeyi kırarsa, yani Bitcoin yukarı giderse, o bölgede aşağı kırarsa Ichimoku'ya doğru bir yolculuk yapmak isteyebilir. Buradan sert bir fitille belki yoluna devam edebilir. Bitcoin'e dikkat etmek lazım. Maker Bitcoin'de de bir enteresan bir durum var. Umarım bu zayıflık göstergesidir normalde. Desteğin kırılmamasına özen gösterelim. Hemen X L M. Şu anda X L M. Şu anda da arkadaşlar yani boğa piyasasında gerçekten e, zordur. Şu anda e, destek, direnç vesaire bunlar zaten söylenir de sizleri yanıltmamak adına detaylı inceliyorum. on beş dakika oldu zaten video yine. E, X L M'yi hep konuşuyoruz.
X L M'yi hep konuşuyoruz. X L M'yi şuradan değerlendirelim. Başka, evet, X L M arkadaşlar geçemedi. Yani otuz bir senti geçemedi. Biraz, biraz geri çekilmeli bir durumu olabilir mi? Sanki olabilir. Ee, ama otuz iki otuz dörtten sattıysam al-, almayacağımı söyleyebilirim. Yani otuz iki otuz dörtten sattıysam direnç bölgesinden almam. Bakın zaten şu anda üç günlük grafikteyim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı mum boyunca burada, yani neredeyse on sekiz gün içinde altı farklı üç günlük mumda direnci denemiş. Ben burada, e, sadece X L M yok zaten piyasada. O yüzden kar realizasyonu yapardım. Çok da uzak bu bölgeyi, mesela otuz iki sent. Evet, biraz uzaklaştı. Yani majör destek yirmi bir sent. yirmi birler, yirmiler. E, dikkat etmek lazım. Bu bölgeyi aşağı kırarsa, bu bölgeyi aşağı kırarsa bir fitille on altı sente gelebilir. Bitcoin'i izlemek lazım o anlamda, onu söyleyebilirim. Ama Ethereum mesela, Ethereum oldukça bullishken mesela X L M'nin ya da trende oturan coinlerin şu majör de- desteklerini kırması şaşırtıcı olabilir. Yine de olmaz olmaz değil. E, Tezos'a bakalım. Tezos'ta da destek üstündeyiz. Dikkat etmek lazım. iki nokta dokuz, iki nokta doksan beş seviyesi iki nokta dokuz diyelim. Bu bölgenin üstünde kalması gerekiyor. Son mumu bu burada bir büyük ihtimalle, evet. Son bir patlama yapması aslında benim için mantıklı olandı. Yani dört buçuklara gitmesi. Ethereum hızlı bir atak yaparsa Tezos belki bir atak yapabilir. Desteğe çok yakın iki nokta dokuzlara dikkat edelim arkadaşlar. Onu net söyleyeyim. Ben olsam, tahtayı ben şekillendiriyor olsam buraya getiririm. Biraz öyle dinlendirirdim. Şu bölgeleri geri çekerdim yani üç buçuklara. Ama bunu sakın yatırım tavsiyesi olarak al, almayın. Sadece uzun bir süredir grafiklere bakan biri olarak ben böyle yapardım. Ama piyasa yapıcı ben değilim. Dedikten sonra yani videolarda şunu da söyleyeyim değerli arkadaşlar. Yani burada mesela söylediklerim ya da bazı söylediklerim çıkıyor diye tamamen benim anlattıklarıma göre işlem yapmanız bence çok riskli ve sakıncalı bir hareket olur. Dedikten sonra haberlere de bakalım, yavaş yavaş kapatalım. Altcoin'lerden bu hafta beş gelişme. Uzman Coin, evet, X R P, X V G Enjin E G L D Maps. X R P askıya alınma. Evet. Kraken otuz Ocak'ta X R P alım satımını A B D'li kullanıcılar için askıya alıyor. Elrond E G L D Maiar piyasaya çıkıyor arkadaşlar. Dijital cüzdan ve küresel ödeme uygulaması Maiar Elrond Network'ün otuz bir Ocak'ta piyasaya çıkıyormuş. Enjin'in Coincheck listelemesi var. Japonya'nın katı regülasyonlarını aşarak Japon Sanal Para Borsa Birliği tarafından resmi onay almasının ardından yirmi altı Ocak'ta Coincheck üzerinde listelenmeye başlayacak Enjin Coin. Coincheck Japonya'nın en büyük borsası. Güzel. Ee, büyük ihtimalle bunlar fiyatlandı mı bu hareketler bilmiyorum. Ee, bu arada evet X V G'yi kaçırdık. Halving. <clears throat> Yarın Türkiye saatiyle dörtte Halving var. Ee, hemen zaten hmm, X V G geçtiğimiz haftalarda bir hareket yaptı ama bu yani sadece halving özelinde bir hareket beklemiyorum ben. Bitcoin dominasyonu elli sekiz elli dokuz aşağı kırdığı müddetçe ben X V G'nin aylık ve haftalık grafiğinin de çok hazır olduğunu düşünüyorum. Yine de desteğe yakın yerden almak lazım. Halving'i de yarın X V G'nin varmış. Maps'in I E O'su varmış. yirmi altı Ocak'ta bir I E O gerçekleştirecek. I E O F T X, BitMEX ve Serum platformlarında yapılacak. Dünya çapında yüz kırk milyondan fazla kullanıcısı olan çevrim dışı harita uygulaması Maps nokta me. Genel olarak bakalım, Bitcoin madencilik şirketi Marathon Patent Group. Herkes Bitcoin aldıkça alıyor arkadaşlar. Fiyata bakmıyorlar, sürekli alıyorlar. Bank of Singapore demiş ki Gensler S E C'in kripto para tavrını değiştirebilir. Evet, muhabbete de bir bakalım kısaca. Elrond ve Binance Smart Chain DeFi için güçlerini birleştiriyor. J P M stratejistine göre Bitcoin riskli bir yatırım aracı. Her şey riskli bir yatırım aracı yanlış yerden alırsak, iyi yerden alırsak dünyanın en güzel yatırımı olur. Dijital Yuan'ın üçüncü airdrop'u geliyormuş. Evet. Grayscale'dan bir milyon dolarlık bağış Coin Center'a bulunmuş. Genel olarak haberlerimiz bu şekilde. Muhabbet de güzel bir iş çıkarıyor. Bunu tekrar belirtmek isterim. Uzman Coin'le birlikte elbette daha da değinmek isterim. Önümüzdeki günlerde mevcut gündeme arkadaşlar. E, bu videoyu da böyle sonlandıralım. Elbette videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Kendinize bakın değerli arkadaşlar. Bol kazançlar. Hoşça kalın.